Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani daha doğrusu Masal'la birlikte bir bir elimizi bırakamayacağız.
Dans kelepçeli. Kelepçeli dans etme yapacağız. Ve kelepçeli yapacağız.
Bu dans ediyor.
Ve benle birlikte dans edecek.
Ben bundan nasıl yemek yiyeceğim onu çok merak ediyorum.
Vallahi yapacak. Hadi üç, iki, bir dans.
Yok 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 yok.
Dans edeceğiz. Dans gel.
Vallahi ben istediğimi yaparım. Ben olmadan sen hiçbir şey yapamazsın.
Ya yapma, dansımı bozuyorsun.
<laughs> Tek elimle bunu tutuyorum. Tek elimle sizi tutuyorum. <laughs> Ya.
Ne yapayım arkadaşlar, bu bana dans ettirmiyor. Arkadaşlar dur bekle arkadaşlar diyeceğim. Arkadaşlar şimdi deli dans edeceğim, bu da öyle bir gidip gelecek ya.
Arkadaşlar ben şu telefonu şuraya koyuyorum.
Arkadaşlar normalde çok güzel dans ederim ama buna inat böyle dans edeceğim. Aha, this is this is my hair, hair like Jesus.
Ah.
This is my hair, my hair like your for you. Yeah, yeah. I do you. I love you the nine days in the. Arkadaşlar bunu inat şimdi öyle bir üstümü çekeyim arkadaşlar. Bakın ne güzelim ben.
Gel su içeceğim.
Hayır ya. Arkadaşlar kavgamız hala devam ediyor. Siz yokken orada kavga ettik yine. Allah. Arkadaşlar beni götürüyor. Allah bay bay.
Gel buraya gel.
Ay arkadaşlar hala beni bırakmıyor. I lucky.
Bırakmayacağım ki.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar başta başlıyoruz.
Endik.
Lan tut elimi tut.
Ellerimi böyle işte gezdirmen gerekiyor.
Arkadaşlar bu mızıkçılık ediyor. Şunu
Arkadaşlar. You're looking bonus on me.
Geldi. Onu duymuş olmalısın. Çok tuhaf bir sesi vardı.
Şöyle bir şey miydi?
Ya.
Aa, kesinlikle öyleydi, evet.
Ah, bu eve yerleşmiş demek oluyor.
Ama biz dün kapıya zil asmıştık William.
Oh. Ne yapıyorsun? Yemin ederim seni çekiyorum,
Hangi zil?
Şey oradaydı ama...
gel oturacağım.
Wolpertinger daha önce de geldiyse zil onu korkutmaya yetmez.
Aa, burnum.
O bana biraz tuhaf geldi.
Aa.
Kapı kilitliydi. Pencereler de öyle. Kulübenin içine nasıl girebildi?
Bu mal yüzünden.